Gelişmeleri Deniz Berktay'dan dinledik. Stüdyomuzda da Deniz Berktay'ın bıraktığı yerden devam edeceğiz. Zira Rusya'nın etkin olma mücadelesinin doğrudan muhatabı haline geldi Türkiye. Kiminle konuşacağız? 21. Yüzyıl Türkiye Enstitüsü Rusya Araştırmaları Masası Başkanı Sayın Sabir Askeroğlu bizlerle birlikte. Sayın Askeroğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Deniz'i uğurlarken de söyledim. Rusya, Moskova domine edemediği ortamlarda olmaktan bile çekiniyor. Doğrudan sabote etmeye girişiyor bu tür girişimleri ve başarılı olduğunu da söyleyebiliriz herhalde. Ben Rusya ve Irak'ta yaşanan gelişmeleri sormadan önce size Türkiye-Rusya ilişkilerinde yaşanan krizdeki son durumu sormak istiyorum. Malumunuz son olarak Rusya Günü dolayısıyla Cumhurbaşkanı ve Başbakan'dan birer mektup gitti. Bu mektup ne tür bir karşılık bulur? Bu bir anlam ifade eder mi? Bundan başlayalım.
Ha, İlerleyen günlerde tabii bunu göreceğiz.
Hı hı.
Ancak şunu dikkat etmemiz lazım. Zaten kriz yaşandıktan sonra Türkiye sürekli Rusya ile ilişkilerini düzeltme çabası içerisindeydi.
Hı hı.
Ancak ilk birkaç ay boyunca Rusya yani inanılmaz bir derecede böyle bir sürekli ilişkilerin bozulması yönünde elinden geldiği kadarıyla üst düzey yetkililer dahi açıklamalarda bulundular ve bu ciddi bir şekilde Türk-Rus ilişkilerini etkiledi.
Evet.
Aynı zamanda yaptırımlar uygulamaya kalktılar.
Hı hı.
Ancak bu yaptırımlar tabii kendilerini de olumsuz etkiledi. Çünkü Rusya'nın Kırım ilhakı ve Ukrayna müdahalesi sonrası kendisine, yani Rusya'ya Batı tarafından uygulanan yaptırımlar zaten vardı ve ekonomisi giderek kötüleşmeye başladı.
Hı hı.
Dünyadaki petrol fiyatlarının düşmesi Rusya ekonomisini olumsuz etkiledi.
Hı hı.
Ve buna rağmen Rusya Türkiye'ye karşı böyle bir yaptırım kararı almasıyla birlikte daha önce Türkiye sayesinde sağladığı bazı ayrıcalıklardan da vazgeçmiş oldu. Dolayısıyla Türkiye'yi cezalandıracağım fikriyle hareket eden Rusya bir anlamda da tabii Türkiye'de de bildiğimiz gibi ilişkilerin kötüye gitmesi konusunda olumsuz etki yapmış olsa da kendisine de olumsuz yansımaları oldu.
Evet. Ama Sabir Bey, yine de gerilimi tırmandırmaktan çekinmiyor Moskova. Yani her ne kadar ekonomisi kötü olsa da, petrol fiyatlarıyla birlikte ciddi bir ekonomik kriz olsa da, mesela Devlet Başkanı Putin'in söylemlerine bakıyorum. Sürekli o tansiyon yüksekte kalsın. Türkiye ve Rusya ilişkilerindeki o kriz görüntüsü devam etsin gibi bir çabası var. Neyi amaçlıyor Rusya böyle yapar?
Bunun nedeni de tabii ki Rusya'nın iç sorunlarından dolayı dış politikaya bir anlamda da iç meseleleri örtmek için kullanmasından kaynaklanıyor.
Hı hı.
Çünkü Kırım'a müdahale tabii ki kendi güvenlik açısından bunu yaptığını açıklamasıyla birlikte Putin'in reytingi, saygınlığı toplum içerisinde kötü durumda olan toplum içerisinde bile yükselmeye devam etti.
Evet.
Şimdi dış politikada geri adım atacak olursa bu reytinginin düşeceği fikri söz konusu.
Düşeceğini düşünüyor.
Dolayısıyla sürekli dış ilişkilerde başarılı bir Rusya imajını sürdürme çabasındadır. Budur tabii bunun en önemli nedeni.
O zaman Sabir Bey, Rus halkının genel eğilimine baktığınız zaman mesela Kırım'ın işgal ve ilhakını Rus vatandaşları Rus dış politikasının bir başarısı olarak mı görüyorlar?
Evet.
Aynı şey o zaman Suriye için de geçerli diyebileceğiz.
Evet.
Yani Suriye'de sivilleri bombalayan bir Rusya'dan bahsediyoruz.
Aynı şekilde.
Rusya'da Putin'in Rusya'nın sivilleri bombalaması reytingini mi arttırıyor?
Ancak şöyle bir şey var. Rusya Suriye'de sivilleri bombalamasını kendi kamuoyuna yansıtmıyor hiçbir şekilde.
Doğru.
Tam tersi koalisyon güçlerin herhangi bir Suriye'de operasyonu olacak olursa oradaki ölen sivilleri yansıtır. Ancak kendisini örneğin Ukrayna'da da olmak üzere Kırım değil, Ukrayna değil, Donbas bölgesinde de ağır bir şekilde çatışmalar devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok sayıda insanlar evinden oldu. Bunun tabii ki en büyük sorumlulardan biri ya da en azından diyelim Rusya'dır.
Evet.
Ancak sanki orada bile Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesi Rusya'nın haklı bir gerekçesi olduğunu gösteriyorlar ve halk da bunu tabii kara propaganda nedeniyle bunu öyle kabul ediyor. Ancak Rusya'nın başarısızlıklarını ya da sivillere yönelik bombardımanlar ve sivillerin Rusya'nın olumsuz yani kötü politikalarından dolayı hayatlarını kaybetmelerinde kendi kamuoyuna hiçbir şekilde yansıtmıyor.
O zaman aslında bu 12 Haziran Rusya Günü'nün Rus toplumunda neden karşılık bulmadığını da siz bir anlamda cevaplamış oluyorsunuz. Zira o herhalde Sovyet İmparatorluğu algısını hala devam ettiren bir grubun olduğunu kanaat getirebiliriz.
Kesinlikle öyledir.
Böylesine yayılmacı Orta Doğu'ya, Ukrayna'ya çarlık.
Hem Sovyet hem önceki Rusya İmparatoru Sovyet Çarlık Rusya'sında olduğu gibi sürekli güç önceliği üzerine dış politika sürdürmeleri, gücün en önemli kendilerinin güvenini sağlayacak bir aracı olduğunu inanmışlar ve benimsemişler. Ancak onunla kendilerinin bir anlamda da mutluluğunu devam ettiriyorlar.
Şu anda Devlet Başkanı Putin ve Başbakan Medvedev'in popülaritesini değerlendirecek olursanız ne durumda? Yani o bir dönem ifade ettiğiniz gibi iç siyasette bir sıkışmışlık söz konusuydu. Şu anda o sıkışmışlığın aştığını söyleyebilir miyiz?
Şöyle, Medvedev'in hiçbir şekilde zaten popülaritesi yok.
Doğru. Doğru.
Daha önce de öyleydi. Kendi Rusya'nın içinde de dışarıda da yani yurt dışında da bu eleştiriliyordu bir anlamda. Ancak Medvedev'i bir anlamda öne çıkarmaya çalıştılar, olmadı. Çünkü Putin'in gölgesi vardı.
Doğru.
Rusya kontrol eden hala Putin'dir. Ancak hem iç siyasette hem dış siyasette gelişmelerin olumlu seyri Putin'in imajını artırmasına yöneliktir her şekilde. İç siyasetteki sıkışmalardan dolayı da belli bir tepkiler belki de ortaya çıkıyor ancak bir hamleyle onu bir anlamda halledebiliyorlar.
Sabri Bey, dönem kısıtlı.
Veya suçlularını buluyorlar.
Doğru.
Son zamanlarda Bazı yolsuzluğa karışan üst düzey yetkililer bazen valiler de işten aldıklarını kamuoyuyla paylaşıyorlar. O da etkili oluyor.
Sabir Bey, dönem kısıtlaması var mı Rusya'da? Yani bir dönem hatırlıyorum Medvedev devlet başkanı olmuş, Putin'in o dönemi geçiştirmesini beklemişti, geçmesini beklemişti. Putin kaç dönem daha Rusya Federasyonu'nun başında kalabilir?
2012'de iş başına geldi. Yani üçüncü kez diyeyim.
Hı hı. Üçüncü kez.
Başbakanlıktan sonra devlet başkanı oldu. Birinci dönem tekrar bir dönemi var.
Hı hı.
Çünkü iki dönem ancak olabiliyor.
Anladım.
Ondan sonra görevinden ayrılmak zorunda.
Alternatifi var mı? Yani Rus siyasetinde öne çıkan, bu da önümüzdeki dönemde Rusya yönetmeye adaydır diyebileceğiniz bir siyasi figür var mı Rusya'da?
Yok. Çünkü şu an Rusya kontrol eden Putin ve çevresidir.
Hı hı.
Yakın dostları, arkadaşları ve onlar da zaten üst düzey yönetimin içindedir. Olsun Kremlin yönetimin Dışişleri Bakanlığı'nda ya da iç politikada önemli danışmanlık görevin gibi yerlerde, pozisyonlarda ve ortak bir ülkenin yönetimini sürdürüyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ancak yine de önde olan Putin'dir. Ancak Putin'in gönüllü gitmesi ya da hayatının sona ermesiyle birlikte belki alternatifler çıkabilir.
Değişebilir.
Ya da Putin olmakla birlikte örneğin Medvedev'de olduğu gibi Putin daha karizmatik, kendi yakınlarından birini, yani Medvedev gibi biraz kişi, yani siyasetten biraz uzak olan biri değil de daha güçlü kişiliğe sahip, geçmişine sahip birini eğer kendi yerine getirecek olursa belki de iktidar mücadelesi başlayabilir.
Başlayabilir. Tabii biraz daha Türkiye-Rusya ilişkilerini konuşalım istiyorum.
Belli olmaz.
Rusya'nın Türkiye'den talepleri neler? Yani düşen uçakla ilgili özür mü bekliyor? Bir tazminat talebi var mı? İlişkileri normalleştirebilmek için hangi adımları atmasını bekliyor Ankara'nın?
Başta Rusya zaten o olaydan sonra bir ay geçtikten sonra kendi taleplerini öne sürdü.
Hı hı.
Biri özür, uluslararası anlamda tabii bunun sonucunda tazminat, uçağın değerinin geri verilmesi ve üçüncü de pilotunun Suriye sınırları içinde öldürülen belli bir grup vardı bilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Onlar arasında bir Türk vatandaşının olduğunu ve onun yakalanması, yargılanması şeklinde de 3 şart öne sürmüştü.
Var.
Ancak Türkiye'de diğer taraftan da Rusya'nın özür dilemesi gerektiğini öne sürüyor. Haklı bir şekilde, çünkü hem Türkiye'nin elinde bulunan kaynaklar hem de NATO'nun ondan sonra ve diğer Batı müttefiklerinin öne sürdüğü kayıtlarda Rusya-Türkiye sınırını ihlal ediyor.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra Suriye'ye doğru ilerliyor. Ancak Rusya bunu reddetmekle birlikte kendi iddiasını kanıtlayan hiçbir şekilde bir kanı yok.
Bir delili yok.
Onu yapmaya çalıştılar, hatırlarsınız belki de stüdyo önünde bir kara kutuyu açmaya çalıştılar.
Evet. Evet.
Onu da enteresan bir şekilde kendileri rezil oldu.
Bir şova dönüştürmeye çalıştılar ama içinden bir şey çıkmayınca başarısız bir girişim oldu Suriye açısından.
Evet, aynı şekilde olmadı.
Türkiye'nin mesajları net.
Rusya'nın bu taleplerini yerine getirmeyeceği şeklinde bir tutum sergilemiş durumda. Peki Rusya'yı göz ardı ederek bölgede bir politika uygulamak ya da Rusya'nın Türkiye'yi göz ardı ederek Orta Doğu'da, Kafkasya'da, Orta Asya'da bir politika uygulaması mümkün mü? Yani bu kriz daha ne kadar sürdürülebilir?
Tabii Türkiye'nin de Rusya ile ilişkileri düzeltmesinin çabası budur.
Hı hı.
Çünkü Suriye bundan sonra en kısa zamanda en azından siyasi bir çözüme doğru ilerlemesi gerekiyor ki bu son zamanlarda gördüğümüz çatışmalar artıyor ve istikrarsızlık devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar devam edecek ve insani dram söz konusu her yerde olduğu gibi Türkiye bir anlamda bunu önlemeye çalışıyor.
Hı hı.
Budur Türkiye'nin biraz da Rusya ile aralarını düzeltme çabası. Ancak diğer taraftan da Rusya da Suriye'de pek başarılı değil.
Hı hı.
Başta bir başarı gösterdi ancak Esad rejimi desteği üzerine devam etmişti.
Doğru.
Esad rejimi hala daha önce kontrol ettiği bölgelerin dışına çıkamadı.
Çıkamadı.
Onun dışında da tabii Türkiye'si de kolay kolay ben öyle düşünüyorum ki siyasi çözüm kolay olmayacak. Çünkü bölgede en büyük ülke hala Türkiye.
Hı hı.
Aynı zamanda da Rusya'nın bazı Suriye'deki kendi politika, yani kendi projelerini hayata geçirme konusunda da Türkiye engelledi. Örneğin PYD'nin bir uluslararası statü kazanması meselesi vardı.
Evet.
O engelledi tabii, Türkiye tarafından engellendi.
Hı hı.
Son zamanlarda da Rusya'nın askeri varlığını biraz azaltması ve bir anlamda da geri çekmesi bazı bölgelerden Suriye'deki durumu biraz değiştirmekle birlikte Rusya'nın bir anlamda başarısızlığı söz konusu olmaya başladı ve bunun göstergesi de Rusya hem daha önce Almanya'ya ondan sonra Amerika'ya ortak hareket etme konusunda teklifler de bulundu.
Hı hı.
Ancak sürekli reddedildi. Yani bir anlamda da Rusya'nın fazla kendi daha önce ileri sürdüğü politikasını gerçekleştirmesini engellemeye çalışıyorlar.
Gerçekleştiremedim. NATO demişken NATO'yu da soralım. Bir gövde gösterisi, çok sayıda NATO üyesi ülkelerin katıldığı Baltıklar'da bir, Polonya'da bir tatbikat gerçekleştirdiler.
Tatbikat.
Rusya dedi ki aklı başında olan her siyasetçi Rusya'nın NATO üyesi olmayan bir ülkeye saldırmayacağını bilir. Siz bunun garantisini verebiliyor musunuz? Bir Rusya uzmanı olarak Rusya'yı izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Rusya'nın gerçekten böyle bir çekincesi var mı?
Var tabii ki. Şimdi şöyle bir şey, NATO'da kendi imajını koruma adına NATO üyesi ülkeye herhangi bir saldırı olursa bunun karşılığını vermek zorunda kalacak.
Hı hı. Verir.
Aksi takdirde hiçbir anlamı kalmayacak. Bu da hem Amerika'nın öncelikli dış politikalarından biridir hem de Avrupa ülkelerinin kendi teminatı açısından da öyledir. Eğer bir kez ona göz yumulsa diğer devletler için de öyle bir ihtimal en azından söz konusu olur.
Doğar.
Ancak şöyle bir şey de var. Uluslararası ilişkilerde sadece iyi niyete ve Tahminlere göre değil, kesin garantiye bağlayan bir güvenlik politika izlemek zorundasınız.
Doğru.
Aksi takdirde yarın ne olacağı hiç belli olmaz. Dolayısıyla yani bir anlamda da Polonya ve Baltık ülkelerinin böyle bir tabii Rusya'dan tehdit algılamalarında bir temeli vardır mutlaka ve bunu yapmaya çalışıyorlar.
Sayın Askeroğlu, ben TRT Avaz stüdyolarında bir Rusya uzmanını konuk ettiğim zaman her zaman sormak istediğim, sormadan da bırakmadığım bir soru var. O da Kırım'ın durumu. Kırım'da durum her geçen gün Kırım Tatar Türkleri için kötüleşiyor. Zira kayıplar artıyor, kaçırmalar söz konusu, kültürel hakların bile tam olarak sağlanamadığı bir sistemden bahsediyoruz. Rusya'nın Kırım'daki tavrı bu mu olacak? Kırım Tatar Türklerine yönelik politikası böyle mi şekillenecek? Çünkü ilk işgal ve ilhaktan sonra Moskova'dan hep şöyle mesajlar duyduk. Kırım Tatar Türklerinin temel hak ve özgürlükleri kalacak, daha iyi ortamda yaşayacaklar. Oysa durum giderek Kırım Tatar Türkleri için kötüleşiyor mu?
Kötüleşiyor. Çünkü genel Kırım için kötüleşiyor. Daha önce Rusya işte Kırım'ı ilhak ettikten sonra onlar hala o zaman Ukrayna vatandaşlarıydı ve Ukrayna'dan aldıkları hem maaş hem emekli maaşlarını 3 kat artıracağını söyledi ve birkaç ay bunu sürdürebildi.
Hı hı.
Tabii bu oradaki tansiyonu düşürme açısından da hemen Kırım'da yaşayanların hepsine Rusya pasaportu verdi.
Evet.
Bu sayede kendine bağlamaya çalıştı. Ancak Kırım'ın coğrafik durumu nedeniyle Ukrayna ile ancak sınırı olması ve Rusya ile doğrudan bir sınır olmaması bir doğal abluka ile karşı karşıya ve onun dışında da tabii daha önce yapılan ticaretin engellenmesi.
Hı hı. Evet.
Çünkü Kırım'a gerçekleştirilen ticaretin Kırım'ı bir anlamda tanıma, Rusya'nın parçası olarak tanıma anlamına geleceği için diğer ülkeler bundan vazgeçmek zorunda kaldılar.
Hı hı.
Ve kısaca Kırım'ın ekonomik durumu çok kötü ve oraya aktarılan paralar Kırım'daki üst düzey yönetici, yani oranın idarecisi olan genellikle etnik olarak Ruslar tarafından kendi hesaplarına aktarıldı ve orada bir skandal koptu.
Çok kötü. Hı hı.
Bazı üst düzey yöneticiler işten alındı. Bunu engellemek için köprü inşa ediyorlar, belki Kerç Köprüsü.
Evet.
Onu başarabilirlerse ne zaman o sonuçlanacağı belli değil. Ancak Rusya'nın ekonomik durumu da belli.
Hı hı.
Birkaç hafta önce Dmitri Medvedev, Rusya Başbakanı Kırım'ı ziyaret ettiğinde oradaki Ruslar tarafından tepkiyle karşılanmıştı.
Hı hı.
Bizim durumumuz ne olacak diye sorduklarında para yoktur, kusura bakmayın, biraz beklemek zorunda kalırsınız. Siz orada tutunun, bir ilacı bulunur şeklinde hemen ifade oradan toplumun içinden kaçtı.
Kaçtı.
Yani resmen ve burada bu bir anlamda da Rusya'da tepkiyle karşılaştı. Dolayısıyla genel Kırım'da yaşayan halkın durumu öyle olduktan sonra orada sonradan gelen, çünkü sürgünden sonra vatanlarına dönen Kırım Tatarların durumu daha da kötüdür.
Hı hı.
Çünkü en fazla en azından oradaki Ruslar bir anlamda da Rusya bağlandıklarından mutluluk duymuşsalar da ondan sonra şimdi bile belli bir umutları olsa bile oradaki Kırım Tatarları için bu hala bir ikinci bir işgal ve sürgün ihtimali gibi bir algı söz konusudur.
Üstelik o travma da devam ediyor.
Kesinlikle
Çünkü sürgün çok ağır bir travma bir halk için.
ve ondan dolayı tepkiler Rus hükümetine karşı olduğu için de onlar bastırılmaya çalışılıyor.
Evet.
Çünkü orada çıkacak herhangi bir sorun, etnik anlamda bir sorun, Rusya'nın imajını ikinci kez zedeleyecek bir ilhaktan sonra. Dolayısıyla bunu engellemeye çalışıyorlar ve oradaki siz de bahsettiğiniz kayıplar bu nedendir. Sesini çıkarmak isteyenleri ortadan kaldırmaya çalışıyorlar.
Sayın Askeroğlu, son olarak bu Rus hackerların tutumlarını da size sormak istiyorum. Son dönemde dünyanın deyim yerindeyse başına bela oldu. Son olarak Trump'ın hesaplarını ele geçirdiler. Avrupa'daki pek çok siyasetçinin hesaplarına saldırıyorlar, siteleri ele geçiriyorlar. Ve yabancı istihbarat örgütleri Rus korsanlarına karşı, sanal alem korsanlarına karşı bir refleks geliştirmeye çalışıyorlar. Rusya'nın bu anlamda bir aslında algı operasyonunun da parçası olarak görebilir miyiz bu gelişmeleri? Çünkü hem kendi kamuoyunu bilgilendirmiyor hem de dış dünyaya mevcut durumu çok daha farklı yansıtabiliyor. Kendi açısından değerlendirdiğiniz zaman doğru bir aslında algı operasyonu yürütüyor diyebiliyor musunuz?
Algı operasyonu da belki de yürütüyor. Bir anlamda da belki de kendi başarısı konusunda bunu uluslararası topluma yansıtma açısından olabilir.
Hı hı.
Ancak bilindiği gibi o tür saldırıların yapıldığını yapılanlar tarafından dile getiriliyor.
Hı hı. Bunu ayrı bir programın konusu yapalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Programımıza katıldığınız, değerli görüşlerinizi paylaştığınız için sağ olun. Evet, devam ediyoruz değerli izleyiciler.